Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi ilimizde son yağışlar sonucu büyük bir sel felaketi yaşandı. Pek çok yer sel felaketinden zarar gördü. İlimiz Bolvadin ilçesi Kurucova köyünde de yağışlarla birlikte kısa sürede çok büyük bir sel oluştu. Yolların dereye döndüğü köyde azgın sular deyim yerindeyse önüne ne kattıysa sürükleyip götürdü. Sel felaketinde zarar gören hemşerilerimize geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha milletimize böyle felaketler yaşatmasın. Oldukça yoğun ve hızlı bir seçim süreci geçirdik. Bu süreçte yanımızda olanlardan ziyade yanımızda görünüp de arkamızdan iş çevirenlere bir çift sözümüz var. Biz dışarıdan gelecek her türlü kötülüğe her zaman hazırlıklıyız. Gel gelelim dost görünenler bizi en çok yaralayanlar oldu. Seçim sürecinde birlikte yürüdüğümüzü sandığımız bazı kişiler ne yazık ki bizi sırtımızdan hançerlemişler. Bir darbe yediğimizin farkındaydık ama bunu dost görünenlere hiç konduramamıştık. Sular duruluncaya anladık ki suyu bulandıran da yine aynı safta olduklarımızmış. Siyaseti insanlık dışı, ahlak dışı ilkelere dayandıran, her yolu kendine mübah gören bu zihniyet bize göre değildir. Siyaset yapıyoruz diye alçalmaya lüzum yok. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmektir asil olan. Ben siyaset yapan herkesi asil olmaya davet ediyorum. Şehri yönetmeyi unuttu. Altyapı, kaldırımlar, caddeler, sokaklar derken şehri kaderine terk eden Sayın Zeybek artık görevinin başına dönmelidir. Her yer sinek ve haşere kaynıyor, ilaçlama yapılmıyor, temizlik yapılmıyor, çöpler doğru dürüst toplanmıyor. Belediyenin en temel görevleri bunlar. Bir belediye başkanlığının önceliği şehri olmalıdır. Siyasi çıkarlar uğruna şehrini kaderine terk eden bir belediye başkanı kaybetmeye mahkumdur. Sayın Zeybek, bugün ülkemizde ve ilimizde yoğun yağışlar nedeniyle çeşitli bölgelerde ve mahallelerde sel felaketleri yaşanmaktadır ve su baskınlıkları yaşanmaktadır. İlimizin de Uydukent, Selçuklu bölgelerinde yerleşme alanlarında evlerin zemin katları ve otopark alanları sudan adeta göle dönmüştür. Bu yağmur sularının oluşturmuş olduğu su yığınları, belediyenin yapmış olduğu yağmur suyunu yağmur suyu şebekesinin taşımadığından kaynaklı olarak çok yoğun bir şekilde evlerin zemin katlarında oturan vatandaşlarımızın hem yaşam koşulları zorlaşmış hem de mal ve eşyaları zarar görmüştür. Bunlarla ilgili ivedilikle 2023 yılı sezonu bitmeden, yaz ayını boş geçirmeden bu bölgelerde yağmur sularıyla, yağmur atık sularıyla ilgili acil çözüm üretilmeli. Vatandaşlarımız bir daha böyle olaylarda mağduriyet yaşamamalılardır. Sizin öncelikli görevleriniz bunlarken siz tutup oyunda oynaşta gezmeyin. Ben teşekkür ederim. Şimdi öncelikle parti içi mücadelelerin normal parti kongrelerinde, parti kongreleri aşamasında sonlanıp daha sonraki kongreye kadar parti içi mücadelelerinin durdurulması lazım. İç muhalefet açısından söylüyorum. Ve bunların genel seçimlerde ve belediye yerel seçimlerinde parti içindeki mücadelelerin dışarıdaki mücadelelerle karıştırılmadan birlik beraberlik içerisinde o gün için benim yanımda olan veya olmayan veya ilçe başkanlarımız arasında rekabet içinde ilçe başkanlığı yarışı sürdüren, kazanan veya kaybeden, bunların hepsinin el birliği, gönül birliği içinde normal seçimlerde dışarıdaki partilere karşı yapılan mücadelede yan yana mücadele edilmesi gerekir. Dolayısıyla bununla ilgili bazı şeylerde sıkıntılar yaşadığımızı tespit ettik. Bunlar bizim içimizdeki tespitlerimiz. Bunlarla ilgili zaman içerisinde partinin tüzüğünün el verdiği koşullar noktasında gereğini yapacağız. Onları onun için söyleme ihtiyacı duydum. İkinci sorunuz Zeybek'in, Ali Özkaya'nın Hakan Bey'le ilgili.
Evet.
Hakan Bey seçildiği günden bu tarafa Afyonkarahisar'a en sık gelen milletvekili. Bir. Ve Afyonkarahisar'daki bütün etkinliklerde mümkün mertebe yetişebildiği kadar ilçelerimizde ve il merkezimizdeki etkinliklerde bulunmaya gayret gösteriyor. Şu aşamada zaten Cumhurbaşkanı geçtiğimiz hafta cumartesi gün yeminini tamamladı. O günden bugüne 5 gün geçti yani yemin töreninin üstünden. Dolayısıyla yeni bir sistem, yeni bir meclis 28. dönem başladı. Sanıyorum ki Hakan Bey Afyon'un en çalışkan, Afyon'un en başarılı milletvekili olacak. Ben öyle gözlemliyorum, inanıyorum, güveniyorum. 35 yıllık arkadaşım, ben onun başarılı olacağına inanıyorum. Yani Halep oradaysa Arşın burada, göreceğiz.
Yani Sayın Özkaya çok merak etmesin. Sahada her zaman birlikte karşılaşacağız ve görüşeceğiz. Afyon'la ilgili kim daha duyarlı, Afyon'la ilgili kim daha konulara vakıf, Afyon'un konularını ve sorunlarını kim daha çok gündeme taşıyor ve çözmek için mücadele ediyor, bunları göreceğiz. Onlar iktidar milletvekilleri, biz muhalefet milletvekili olarak onu gösterecek bizim milletvekilimiz diyor. Onda bir sorun yok. Üçüncü sorumuz?
Genel merkezin oylarını siz Afyon'da artırdınız.
Evet.
Ancak artmasına rağmen siz birinci parti olacağınızı iddia etmiştiniz.
Tabii. Doğru.
İstifa edeceğiniz, seçilemezsem bir birinci parti olmazsa istifa edeceğiniz.
Sorumluluğu üstüme alırım dedim ve sorumluluğu üstüme aldım.
Evet.
Genel başkanımızla geçtiğimiz hafta pazartesi günü, yani bir hafta önce il başkanları toplantısında, 2 gün süren il başkanları toplantısında Sayın Genel Başkan'a tüm il başkanlarımızın olduğu gibi ben de şahsen Afyonkarahisar İl Başkanı olarak başarılı olamadığımı ve bu şartlarda eğer isterlerse görevi bırakacağımı ifade ettim. Kendisinin böyle bir tasarruf bulunamayacağımı, önümüzde yerel seçimlerin olduğunu, partinin yeni kongre sürecinden geçtiğini ve Türkiye genelindeki sonuçların Afyon'daki sonuçlardan farklı olmadığını, Afyon'daki sonuçlar Türkiye ortalamasına göre 3 puan daha fazla Afyonkarahisarlı İYİ Parti'ye destek vermiştir. Bu noktada bir milletvekili seçme kabiliyeti gösterdiniz. Dolayısıyla siz görevinizde duracaksınız dedi. Biz duruyoruz. Yani biz gereğini yaptık. Sözümüzün gereğini genel başkanımıza yaptık. Bunu dışarıdaki kişilere yapmak, onlar istiyor diye yapmak zorunda değiliz. Siyaseten ve ahlaken yapmamız gereken oydu. Patron genel başkanımızdır. Genel başkanımıza bunu sunduk.
Kurultayla ilgili.
Kurultayla ilgili kurultaya gidiyoruz. Bütün teşkilatları da şu anda harıl harıl hummalı bir şekilde genel merkezde görev almak isteyen, GİK Genel İdare Kurulu'na girmek isteyen bir sürü aday adayları var. Sadece genel başkanımızdan 350 civarında genel başkan yardımcılığı talebinde bulunan Türkiye'nin çeşitli yerlerinden değerli ve kendince büyük hizmetleri olmuş, devlet kademelerinde önemli hizmetlerde bulunmuş insanlardan 350-360 kişi bizzat genel başkan yardımcılığı talebinde bulunmuş. Dolayısıyla GİK'e girecek kişi sayısı 75 kişi. Yani 75 kişinin 5 katı insan girmiş oraya yani. Müracaat etmiş sadece. Onun haricinde genel başkanın kendisinin tasarrufunda olan, olmasını istediği şahıslar var. Onlarla da görüşüyor, teşkilatlarla da görüşüyor. Umuyorum ki çok güzel bir Türkiye'ye mesaj verilecek ve bir manifesto açıklayacak oradan. İYİ Parti'nin bundan sonraki yol haritasını açıklayacak.
Biz inanıyoruz ki İYİ Parti önümüzdeki yerel seçimlere tüm kademeleriyle hızlı bir şekilde, gayretli, güçlü bir şekilde, iddialı bir şekilde girecek. Şimdi şöyle bir şey, ben genel başkanımın ağzından Sayın Acar'ın memnu haklarını alamadığını, o yüzden 3. sıradan çekildiğini bana söyledi dedi. Ben de ondan dolayı kabul ettim dedi. Onun haricinde bana aldığıyla veya almadığıyla ilgili bir dönüşü olmadı Saffet Acar'ın. Yani onun kendi şeyiyle ilgili artık durum geçmiş vaziyette.
Motivasyonumuzu bozmuş demişti de o yüzden diyorum ben de.
Valla motivasyonumuzu bozacak, işte motivasyonumuzu bozacak o kadar çok şeyler yaşandı ki Abdullah.
Sayın vekiliniz söyledi. İfade pardon.
Mesela çok adil bir seçim süreci yaşamadık yani. Hep beraber siz de şahitsiniz. Afyonkarahisar'da 750 bin nüfus yaşıyoruz. Ve 750 bin nüfusun tamamı vatanını, milletini seven her bir ferdi en az İYİ Partili kadar, en az MHP'li kadar, en az AK Partili kadar, en az Cumhuriyet Halk Partili kadar vatansever insanlardır. Dolayısıyla Afyonkarahisar'da sadece Cumhur İttifakı'nda yer almayıp da Millet İttifakı paralelinde yer alan siyasi partilerin temsilcilerine, adaylarına, üyelerine yapılan insafsız saldırılar hep şahitiz. Hepimiz teröristlikle suçlandık. Hepimiz PKK ile HDP ile işbirliği etmekle suçlandık. Şimdi bak kabine oluştu. Meclis başkanı seçildi. Meclis başkanının yanına iki tane HDP'li meclis başkan vekili olarak geldi. Şimdi bir düşünün burayı. Yani bize 14 Mayıs'a kadar, 14 Mayıs'tan 28 Mayıs'a kadar her platformda Afyonkarahisar'da benim ülkücü geçmişi olan biriyim. Ve siyasi hayatımı bırakın, vatan ve millet noktasında yaptığım faaliyetleri anlatsam bana laf söylemeye adam utanır ya. Öyle şeylerle karşılaştık ki, yok siz onlarla berabersiniz. Buyurun, mecliste iki tane HDP'li meclis başkan vekili var. Meclis idare amiri var. Altlarında kırmızı plaka var. Altlarında devletin koruması var. Devletin himayesinde bu adamlar şimdi mecliste çıkan AK Partili Ali Özkaya kürsüye çıktığında HDP'li vekilin yönettiği mecliste ne diyecek meclis başkanına? Dönecek, Sayın Başkan diyecek değil mi? O dediği kişi kim? HDP'li milletvekili. Dolayısıyla ne lüzumu vardı kardeşi kardeşe düşürmeye, kardeşlik ilişkilerimizi bozmaya, birlik beraberliğimizi zedelemeye, toplumu ayrıştırmaya, sadece siyasi rant için değer miydi birbirimize düşmeye?
Değer miydi? Şimdi ben Sayın Uluçay'a sesleniyorum. Sayın Özkaya'ya sesleniyorum. Özellikle Sayın Özkaya'nın Dinar'da, Çölovası'nda bir şehit yakınına, amcamıza, ya o teröristler buraya gelirse koymayın, burada siyaset yaptırmayın, kovun onlara buradan dediği videolar, kendi Twitter hesabından paylaştığı videoyu ulusal basına da düştü. Herkes izledi. Ya mecliste niye kovmuyor HDP'liyi de meclis başkan vekili diyor Sayın Özkaya? Sormak istiyorum buradan. Sormak istiyorum buradan. Bütün Afyonkarahisarlılar adına soruyorum. Yani bunların hepsi seçim kazanmak için kendilerinden olmayan herkese çamur at izi kalsın mantığıyla hareket ettiler. Önce birliğimize, beraberliğimize zarar verdiler. Kardeşlik ilişkilerimize zarar verdiler. Afyonkarahisar'ın huzurunu bozdular. Ya bakın, Afyonkarahisar sorunlar yumağı olan Türkiye'nin en geri kalmış illerinden birisidir. Her konuda, eğitimden istihdama, ekonomiden sanayi yatırımına, sorunlar yumağı haline gelmiş Anadolu'da Ege ile Anadolu'nun kesiştiği, bütün illerin, bütün yolların kesiştiği noktada olan bir ildir. Bu ilin bu kadar sorunları varken bu sorunların hiçbirini bunlar 21 yıldır iktidarda kaldılar. Doğru dürüst çözemediler ve insanımızı burada kendi öz yurdumuzda garip ve yoksul bıraktılar. İşte Suriyeli, Afyon'da 10 bin tane Suriyeli yaşıyor. Bunların hiçbirine bir çözüm önerisi sundular mı? Seçim çalışmasında ekonomiyle ilgili bir tane açıklamaları var mı? Seçim bitti. Her şeye zam yağmuru geliyor. Buyurun. Karar millet verdi, sizi seçti. Yönetimdesiniz, çözüm bulun. Hala karşı tarafa ocu bucu diye yaftayla insanları ayrıştırma derdindeler. Biz bir ve beraber yaşamadığımız sürece, birliğimizi ve beraberliğimizi bozduğumuz sürece hiçbir yerde başarılı olamayız. Biz bütün siyasi partilerin temsilcileri olarak Afyonkarahisar'dan seçilen bütün partilerin milletvekilleri, belediye başkanları, il genel meclis üyeleri, siyasi parti il başkanları ve ilçe başkanları tek yumruk kenetleneceğiz. Bu Afyonkarahisarlı'yı, bu makus talihini kırarak Türkiye'nin en iyi illeri sıralamasında üstten ilk 10'da, ilk 15'te yer alacak. Nasıl bunu bu noktaya getirebiliriz? Hep beraber buna kafa yormamız lazım. Ben İYİ Parti olarak Afyonkarahisarlı hemşerilerime sesleniyorum. Biz hiçbir hemşerimize bu seçim sürecinde oy veren vermeyen hiçbir hemşerimize en ufak bir kırgınlığımız yok. Hepsini çok seviyoruz.
Hepsinin başımızın üstünde yeri vardır. Aldıkları karar başımızın üstünedir. Saygımız sonsuzdur. Biz kendi hesabımızı kendimiz yapıp kendimizce bu işin bizden tarafa ne yapılması gerekirse onu yapmak için her zaman hazırız. Yeter ki Afyonkarahisarlı hiçbir hemşerimizin burnu kanamasın, ayağına taş takılmasın. Bu şehir hepimizin, bu il bizim, bu ülke hepimizin. Hep beraber birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde bu şehri kalkındırmak için her türlü kırgınlığı, dargınlığı bir kenara bırakarak birlik, beraberlik içerisinde ülkemiz adına, ilimiz adına ne yapabiliriz hep beraber çalışmak zorundayız. Ben çünkü bu seçim sürecinde çok kırıldığım insanlar oldu. Mesela siyasiler, çok beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlardan inanın bana duyduğum sözlerden dolayı çok kırıldığım olaylar oldu. Hele hele bunu iktidarın il başkanının ağzından, milletvekillerinin ağzından duymak bana kurşundan daha ağır geldi. Yani. Abi dediğin insana vatan hainleriyle işbirliği yapıyor diyorsun. Ama aynı adama abi diye gördüğün yerde elini sıkıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Ki İYİ Parti bunu genel olarak da Türkiye genelinde de Türk milleti tarafından da 2018'deki aldığı oyunu korumuştur. Ve millet ona demiştir ki yolda ne yapmak istediğini bundan sonraki yol haritanı belirle, ona göre biz seni istiyoruz. Bırakmıyoruz, buradasın demiştir ve İYİ Parti'yi mecliste tutmuştur. İYİ Parti şu anda 44 milletvekiliyle mecliste milletimizin vermiş olduğu muhalefet görevini en iyi şekilde milletin sesini en üst perdeden dile getirerek devam edeceğiz. Çözüm önerilerimizi sunacağız, kanun tekliflerimizi sunacağız, milletimizin sorunlarını dile getireceğiz. Yapacağız. Önümüzde yerel seçimler var. Yerel seçimlerinde en iddialı partisi Allah'ın izniyle İYİ Parti olacak.